İstiyorum. Üçünü birden açmak istiyorum hemen. Sarıyı hemen açalım. Hiç oyalanmayalım. İçinde eğer güzel bir oyuncak yoksa hiç göstermeme bile gerek yok. Açıl. Arkadaşlar çok saçma. Bu bir merdiven. Hemen atıyoruz. İkinci pakete bakıyoruz. Hızlı geçeceğim bunu. Çünkü çok sinirlerimi bozuyor Toybox benim. Çık artık buradan. Arkadaşlar bu da bize çıkmıştı. Şöyle bir kelebekti. Bu da çöp bir oyuncak. Hemen üçüncüye geçiyorum. Üçlü paketi bitirdim ve ikisi de çöptü. Üçüncü umarım çöp değildir. Paketin rengi çok güzel. Bakıyoruz. Arkadaşlar bu da çöp. Çünkü taş kağıt makas oyunu. Çok aptalca.